Video oyunlarını mimari perspektiften ele aldığımız serimize iki bin yirmi üç yılının Şubat ayında çıkan Hogwarts Legacy ile başlıyoruz. Oyun Harry Potter kitap ve film serisine konu olan Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda karakterinizle atılacağınız bir macerayı size sunuyor. J K Rowling'in kitaplarında betimlediği Hogwarts, tema parklar ve mimari maketler dışında birebir ölçekte hiçbir zaman inşa edilmiyor. Serinin film çekimleri esnasında İngiltere'nin Northumberland kentinde bulunan Alnwick Kalesi ve çeşitli diğer tarihi lokasyonlar kullanılıyor. Ayrıca oyun geliştiricilerinin Durham Kalesi'nden ilham aldıkları ve Leavesden Studios'ta bulunan bir bölü yirmi dört ölçekli Hogwarts Kalesi maketini kullandıkları da biliniyor. Bu şekilde Rowling'in hayal dünyasında şekillenen Hogwarts önce sinema, ardından ise oyun dünyasında gerçeğe dönüşüyor. Oyun yalnızca kale duvarlarından çevrili olmayıp yasak ormanı da haritasında barındırıyor. Ormanda yer alan kırsal yapıların yanında ormanın çeşitli yaratıklara ev sahipliği yapması oyuncuya büyüleyici bir atmosfer hazırlıyor. Oyundaki Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw ve Slytherin evlerinin her birinde farklı farklı renk paletleri ve mobilyalar kullanıldığını görüyoruz. Oluşturulan ambiyans evlerin kimliklerinin de doğru bir şekilde yansıtılmasını sağlıyor. Oyundaki mekanlarda işlenen mimari üslubun gotik, Romanesk ve Tudor tarzlarında olduğu anlaşılıyor. Ancak diğerlerinden daha baskın olarak görülen gotik üslubun izlerini sivri uçlu kemerlerde, uçan payandalarda ve vitraylarda görmek mümkün. Bunlar haricinde görülen beşik kemerler ve kalın duvarlar da Romanesk üslubun bir parçası olarak sunuluyor. Tudor üslubu ise daha az örneğinin bulunduğu ahşap karkaslarda oyuncunun dikkatini çekiyor. Oyunda tercih edilen tüm bu mimari tekniklerin hazırladığı atmosfer oyuncuya sunulan deneyime hizmet ediyor. Yüksek kule duvarları, spiral merdivenler ve tüm gizli geçitler oyunun da konuğu aldığı sihirli atmosferi destekliyor. Ayrıca oyun geliştiricileri ışıklandırma ve hava durumu efektleriyle de yer yer oyuncuda merak uyandırmayı veya gerilimi arttırmayı başarıyor. Hogwarts Legacy açık bir dünya oyunu olduğundan oyuncular isteklerine yönelik bir şekilde iç ve dış mekanları keşfedebiliyor. Bu durumun en keyifli yanı oyuncunun harita üzerinde özgürce dolaşması ve tüm mekanları deneyimleyebilmesi oluyor. Dolayısıyla mekanın gerçek hayata uygun bir şekilde tasarlanması oyunun kazandığı derinlikle beraber mekan algısının önemini de vurguluyor. Bu sayede oyuncu deneyimlediği sanal dünyayı daha iyi kavrayabiliyor.